Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde elimdeki verilere göre gündemimiz BİM. Özellikle de 2025 için konuşulan o 13 TL'lik temettü beklentisi. Rakam ilk bakışta kulağa hoş geliyor tabii, hele perakende sektörünün bu döneminde.
Evet, hoş gelmesine geliyor da hemen akla o kritik soru takılıyor, değil mi? Yani bu 13 TL, özellikle TÜİK'in açıkladığı yüksek enflasyon rakamlarını düşününce alım gücümüzü korumaya gerçekten yetecek mi? Asıl mesele bu bence.
İşte tam da bu sorunun peşine düşeceğiz bugün. Hadi başlayalım o zaman. Şöyle bir baktım, BİM hissesi Cuma'yı 566 TL'den kapatmış. Grafikteki o son dönem hareketliliği, hani o meşhur enflasyon rallisi gözden kaçmıyor.
Evet, o ralli bariz.
Hatta şey diyorlar, biraz şakayla karışık ama perakendeciler enflasyonu sever diye. Ne dersin buna? Gerçekten seviyorlar mı bu durumu?
<laughs> Sevmek belki biraz iddialı olur ama şu bir gerçek. Enflasyonist ortamda sattıkları ürünlere zammı hızla yansıtabilme gibi bir avantajları var, doğru.
Evet, o konuda hırlılar.
Ama madalyonun bir de diğer yüzü var, bunu unutmamak lazım. İşte artan asgari ücret, değil mi? Fırlayan enerji maliyetleri, tedarik zincirindeki o sıkıntılar devam ediyor.
Tabii tabii, maliyet baskısı çok yüksek.
Ve en önemlisi bilançoları doğrudan etkileyecek olan enflasyon muhasebesi meselesi var. Bu kağıt üzerinde karlılığı biraz baskılayabilir.
Hah, tam oraya gelecektim. Bu enflasyon muhasebesi tam olarak ne demek oluyor? Yani BİM'in bilançosunu nasıl etkiler? Kağıt üzerinde kârı baskılar diyorsun ama bunun nakit akışına bir etkisi var mı? Hani şirketin kasasına giren paraya.
Çok güzel bir nokta. Şöyle açıklayayım, enflasyon muhasebesi en basit haliyle yüksek enflasyon zamanlarında şirketlerin bilançolarındaki varlıklarının ve borçlarının bugünkü değerlere getirilmesi işlemi, BİM gibi çok sayıda mağazası yani ciddi duran varlığı olan şirketlerde bu yeniden değerleme yapıldığında finansal tablolarda kar olduğundan daha düşük görünebilir.
Anladım. Yani rakamlar biraz yanıltıcı olabilir kağıt üzerinde.
Aynen, ama bu durum şirketin gerçekte yarattığı nakit akışını, yani kasasına giren çıkan parayı doğrudan etkilemez. Kar düşük görünse bile şirket aslında güçlü bir şekilde nakit üretiyor olabilir. Bu ayrımı yapmak çok önemli.
Tamamdır, bu netleşti. Peki bu bilgiler ışığında o zaman 13 TL'lik temettü öngörüsü ne kadar sağlam bir zemine oturuyor? Şirketin nakit akışı güçlü dedik, büyümesi de istikrarlı görünüyor elimizdeki verilere göre. Yatırımcısını enflasyona karşı korumak da isteyecektir herhalde, değil mi?
Kesinlikle. BİM'in operasyonel gücü ve nakit yaratma potansiyeli tartışılmaz. Şirket yönetimi de büyük ihtimalle yatırımcıyı memnun etmek adına bir temettü dağıtmak isteyecektir.
Hmm.
Ancak şöyle bir hesap yapalım. 556 TL'lik bir hisse fiyatı için 13 TL temettü ne yapıyor? Kabaca %2,3 civarı bir verimliliğe denk geliyor.
Evet, oran o civarda.
Şimdi TÜİK'in açıkladığı ve önümüzdeki dönem için beklenen enflasyon oranlarını düşündüğümüzde bu %2,3'lük oranın reel bir getiri sağlaması, yani enflasyonun üzerinde bir kazanç sunması açıkçası biraz zor görünüyor.
Yani diyorsun ki bu 13 TL enflasyon canavarı karşısında tam bir kalkan olmaktan ziyade belki küçük bir hani teselli ikramiyesi gibi kalabilir.
Biraz öyle maalesef.
Anladım. Belki de BİM'e bir temettü hissesi gözüyle bakmak yerine daha çok büyüme odaklı ve piyasa dalgalanmalarına karşı savunmacı bir yatırım olarak mı görmeliyiz? Bu 13 TL'de bir nevi bonus gibi mi yani? Belki beklentiyi bir yönde ayarlamak daha sağlıklı olur.
Aynen öyle. Bence de beklentiyi bu yönde ayarlamak çok daha sağlıklı olur. BİM portföyde kesinlikle enflasyona karşı bir denge unsuru olabilir o savunmacı yapısıyla. Ama tek başına temettüsüyle enflasyonu yeneceğini beklemek biraz fazla iyimserlik olur gibi geliyor bana.
Bu arada hazır bu konuyu konuşuyorken dinleyicilerimize de bir hatırlatma yapalım. Eğer bu analiz hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız da bizim için değerli.
Evet, sizin görüşleriniz neler bu konuda? Yorumlarda bizimle paylaşırsanız seviniriz.
Peki o zaman toparlayacak olursak anlaşılan o ki BİM'in 13 TL'lik potansiyel temettü beklentisi evet güzel bir haber ama enflasyon gerçeği karşısında tek başına yeterli bir kalkan olmayabilir.
Özetle BİM güçlü bir şirket, operasyonları sağlam, yatırımcısına değer katmaya da devam edecektir muhtemelen. Ancak bu temettüyü enflasyona karşı tek çare, sihirli bir değnek gibi görmemek lazım. Reel getiri peşinde olanlar için bu temettü enflasyonun gerisinde kalma riski taşıyor maalesef.
Anlaşıldı. O zaman şu kritik soruyu size bırakalım değerli dinleyiciler. Sizin için BİM, portföyünüzde daha çok istikrarlı bir büyüme hikayesi mi ifade ediyor, yoksa enflasyonla mücadelenizde küçük de olsa bir bonus mu sağlıyor? Bu düşüncelerle sizi baş başa bırakıyoruz.
Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.